Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir genel bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım anın enerjisinde neler göreceğiz, neler hissedeceğiz bu kişiyle alakalı. Kime niyet ediyorsanız onun için dinlemeniz yeterlidir. Burada bakacağız aklınızdaki insan arkadaşlar. Kanalıma abone olan ve beğenen herkes için geçerli olsun bu okuma. Sizler de alın, kabul edin. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz bu enerjileri. Şimdi e, burada bir ilişkinizde ya da çevrenizdeki insanların çok fazla dikkatinizi çektiğinizi görüyorum. Yani ilişki içerisinde de bu gözüküyor. Dışarıdaki insanlardan çok fazla etkileniyorsunuz e, anladığım kadarıyla. Bakın e, bu kişinin çevresinde olan insanlar, sizin çevrenizde olan insanlar e, ilişkinize böyle çok e, göz dikiyor, bakıyor. E, hani sizin çevreniz de öyle mesela. Acaba ne yapmış? Neyi becerebilmiş, becerememiş mi? Hayatı nasıl gidiyor? Acaba hayatında biri var mı? Nasıl, ne yaşıyorlar gibi. Ya da hani bir şey yaptığınızda yapamadığınızda merak eden insanlar var. E, böyle bir dikkat çekiyorsunuz olarak gözüküyor. Karşı tarafın da hayatında öyle. Hani çevresindeki insanlar böyle hep gözden geçiriyor onu. Çoğu da böyle e, kötü biri olmak zorunda değil yani illa kastım. Ama hani böyle e, insanlar imrenir ya, benim yok gibi. Şimdi bence e, siz bu kişiye karşı belli başlıklı davranışlarda bulunmuşsunuz ya. Güzel şeyler vermişsiniz. Bu insanın çevresindeki bir kişi ya da böyle vakit geçirdiği insanlar arasından söyleyeyim. Dikkatini çekmiş. O yüzden onu biraz olumsuz etkiliyor bence. Sözleriyle, davranışlarıyla. Hani bak şöyle davran, böyle yapma gibi. Bu kişi zaten kendisi bir ilişki yaşamıyor. Kendi içinde yaşayabilecek, yani yeterli sevgi görebilecek hayatına hiç kimse girmemiş. Ya sizinkini de bir tuhaf yani. Hani siz girmişsiniz de normalde olsa belki böyle şeyler yaşamazmış. Hani o da sizin gibi bir insana rastlamış. Yani şu anlamda bu kişi çok değer görmemiş. Hep böyle kenara atılmış. Hani belki cebinde beş kuruş parası yoksa yüzüne bakılmamış gibi. Bunu birkaç örnekle de açabiliriz. Yani buna benzer şeyler. Ama siz onu hani bu tarzı sevdiğiniz, bu tarzda bakış açısı gösterdiğiniz için bir tuhaf geliyor. Dediğim gibi etrafındaki insanlar da sevgi göremediği için sizin yaptığınız şeylere karşı bu kişi anlatıyor muhtemelen.
Biraz şey, kötü bir niyetli bir insan değil ama hani düşüncelerini bahsediyor. Çok detaya girmese de kendinden anlatıyor. Etrafındaki insan da onun kafasını dolduruyor. Kendisi yaşayamıyor ya. Kendisinin böyle bir ilişkisi yok. Kendisini böyle bir seven yok. Onu da kendisi gibi yapmaya çalışıyor. Yani bence bu kişinin karakteri birazcık daha pasif ama e, sizinkine böyle daha böyle dik, katı, yani yönetiliyor gibi de bir şey var bu kişi. Ya size karşı kendi fikrini savunur. Ben bilirim, ben yaparım, ben ederim gibi ama dışarıya karşı öyle değil. Orta yolcu, işte başkası kırılmasın, aman kimse üzülmesin, aman kimsenin canı sıkılmasın derdinde. Burada öyle bir nokta var. Ya siz bu kişiden e, artık adım adım beklemiyorsunuz. Siz bu kişiden diyorsunuz ki ben bir zafer elde etmek istiyorum. Hani ne yap ne et, ben bu yolu kazandım demek istiyorum diyorsunuz. Hani bana yazman ya da yazmaman hiç önemli değil. Bana e, şunu düşündür diyorsunuz. Hani bu zamana kadar bekledim ama düzeldi. Ben artık bunu istiyorum. Ya bir de içinizdeki bir ses e, size hep e, hani bir kahraman ya da beyefendiler de dinliyor burada da e, hani birisi sizi elde etmiş, kazanmış duygusu var ya, o duyguları hissetmek istiyorsunuz. Yani sizin için mücadele etsin, bir şeyler yapsın ve e, sizi kazanmış olsun gibi. Yani sizin için biraz uğraştığını da görmek istiyorsunuz ama bu kişi ne yazık ki sizin için gerçekten bir emek sarf etmemiş, hiçbir şekilde uğraşmamış. Hani e, çabayı geçtim, e, önündeki fırsatları bile itmiş. Yani e, hem hata yapmış, hem kendini geri çekmiş, e, hem de işte ben istemiyorum zaten olmasın, şöyleydi, böyleydi diye gitmiş. Hata yapan oyken mesela. Burada siz çok sabırlı olmuşsunuz gerçekten. E, olgunca olmaya çalışıyorsunuz. Uzun bir zamandır da bekliyorsunuz muhtemelen. Ama burada anahtarlar sizin elinizde gözüküyor. Ya her ne kadar durum şu anda onda gibi gözükse değil. Sizin elinizde. Çünkü e, bu kişiyi tamamen reddettiniz diyelim, bir daha istemediniz diyelim. Bu kişi bir daha böyle şeyler yaşamayacak hayatında. Ve şöyle söyleyeyim, çoğu kişi evlenmez de yani ileride partnerlerinizin ciddi bir ilişki içine girebilecek yapısı olmaz. Ha sizinle düşünmüş, aklından geçirmiş, varsaymış ama sizinle alakalı da yollar çok kapalı, yaşayamam diye korktuğu için geri durmuş.
Yani bu saatten sonra yaşayabileceği şeyler hep mantıksal olur. Hani hayattır, bir yolculuktur, yaşadık mı yaşadık hesabı gibi anca o şekilde yaşar. O yüzden dediğim gibi anahtarlar sizin elinizde. Sezgileriniz zaten inanılmaz güçlü. Bu hafta zaten Dolunay haftası arkadaşlar. E, terazi burcunda olacak. Teraziler ilişkilerden bahseder. Venüs'ün gezegeni olduğu için zaten aşk, ilişki, işte um, parayı da biraz alabiliriz ama e, adalet, adaletsizlikler gibi gündemler gerçekten konumuzda olacak. Gündemimizde iletişim de aynı zamanda. E, Koç burçları, yengeç, oğlak ve e, terazi de alırsak, evet, bu burçlar biraz olumsuz etkilenecek dolunay konusundan ve ilişkilerinizi gerçekten muazzam bir şekilde düşüneceksiniz. Dediğim gibi bu e, hafta dolunaylar çünkü bir hafta öncesinden, yani yaşadığınız o hafta üzerinden hissedilmeye başlar. Sonraki haftalarda da hissedebilirsiniz ama şu anda da bunun enerjisini alıyor olmanız gerekiyor. E, bu hafta yaşayacağınız olaylar sizler için önemli olacak. Dediğim gibi bu burçlar olumsuz etkilenecek bu e, dolunaydan. O yüzden kararlarınıza bir kez daha dikkat etmenizde fayda var. E, hani ne düşündüğünüzü düşünerek davranın. Burada aklınızdaki insanla alakalı mücadeleniz devam edecek. Muhtemelen size e, geldiği zamanda böyle bir tartışma yaşayacaksınız ya da böyle bir savunma gibi. Yani bu ilişkide zaten biz yok. Sen ve ben var ve sürekli birbirinize bir şey ispat etme peşindesiniz. Hani benim istediğim olsun, senin istediğin olsun. Ama kimse şunu demiyor ya, biz beraber bir şeyler yaşayacağız. Hani birbirimiz için bak ben şu davranışını sevmiyorum ama senin için göz ardı ederim. O da aynısını söylemiyor. Yani bu yüzden e, o size karşı tavır aldığı için mecburen siz de kuyruğu dik tutmak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden işte biz anlaşamıyoruz, biz çok farklıyız, kafalar uyumuyor, sürekli tartışıyoruz, işte gel git oluyor, adını koymuyor, belirsizleştiriyor. Çünkü e, böyle bir duruma geliyor. Ama karşınızdaki insan da zaten çok zora gelemeyecek birisi. Zaten çok sıkılgan, böyle oflayan, üfleyen bir kişi sıkılıyor yani. Biraz heyecan arıyor. Böyle biraz eğlenmek, biraz e, daha şey e, enerji verecek şeyler istiyor. Ama sizinle böyle hep bir iniş çıkış, hep bir gerginlik, hep bir problem olunca da kaçıyor bu kişi muhtemelen. E, çünkü çok fazla zaten böyle e, bir şeylerin arkasında durabilecek yapısı olmadığı için sizinle de mücadele edemez. Çünkü gerçekten ben sana laf yetiştiremiyorum diyor. Ben sana kendimi ifade edemiyorum. Yapmadım desem zaten inanmayacaksın. Şunu şunu desem zaten kabul etmeyeceksin. Kafanın dikine gideceksin diyor. O yüzden ben de hani şaşırmışım ki ne yapayım, hangi yola gideyim diyor. Özellikle Gerçekten size düşünüyor. Geceleri daha böyle hani yatağa yattığı vakit böyle bir aklından geçiyorsunuz yalnız kaldığında, yani sizi düşündüğünü söylüyor. Ama bir dinlenme aşamasında, kafasını toparlama aşamasında şu an aklında üç tane konu var. Bu üç konu, birincisi bir mahkeme durumu olabilir bu kişinin ya da böyle bir alacak verecek hesabı gibi bir adaletsizlik söz konusu. Yani bu kişinin kendi hayatında diyor ki bana haksızlık yapılan konular vardı ve ben bunların karşılığını görmedim. Bu konuyu takıyor. İkincisi böyle bir takım bağımlılıkları olabilir. Ona bağlı olan kişiler olabilir. Bir bağımlılık sorunları, hani hayatından e, atmak istediği ama atamadığı durumlar olabilir. Bir takım toksit toksit duyguları olabilir gözüküyor. Üçüncüsü de kendi ailesiyle alakalı. Dördüncüsü sizsiniz. Ama sizi şu anda en sona saklamış ve duruyor bu kişi. Yani bu kişinin isminde C ya da Ç harfi var, S harfi, O ya da Ö harfi, E harfi var ve B harfi var. Burç olarak terazi, ikizler, koç, kova, akrep ve yengeç burcu ağırlıklı gözüküyor arkadaşlar. Bugünlük okumamız bu şekildeydi. Özel danışmanlıklar için ulaşabilirsiniz. Instagram'dan sabırla beklemenizde fayda var. Yoğunluğumuzdan ötürü geç dönüşler sağlanabiliyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.